Sayın Valim, Sayın CT Genel Müdürümüz, Genel Müdürlüğümüzün çok değerli yöneticileri, Başsavcım, Komisyon Başkanım, değerli yargı mensupları, çok değerli çalışma arkadaşlarımız, Ceza İnfaz Kurumumuzun çok değerli idarecileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yıllık değerlendirme toplantısının çalışmalarınıza ışık tutmasını diliyorum. Hayırlı ve verimli geçmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Konuşmamın başında Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi'nde şehit olan polislerimiz Cihat Şahin ve Fatih Doğan'a Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Ülkemizin içinde ve dışında ülkemizin birliğine, huzuruna kasteden bütün terör örgütleriyle sonuna kadar kararlı bir şekilde mücadelemizi sürdüreceğiz. Hiçbir surette milletimizin huzuruna kastedemeyecekleri hale gelinceye kadar terörle mücadelemizi başarıyla ve kararlı bir şekilde sürdüreceğiz. Ülkemizin yanı başında bir terör devletine, koridoruna da asla izin vermeyeceğiz ve canla başla bu mücadeleyi sürdürmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle şehitlerimizi tekrar rahmetle, minnetle yad ediyorum. Gazilerimize, yaralılarımıza Allah'tan acil şifalar diliyorum. Değerli arkadaşlar, milletçe Cumhuriyetimizin 100. yılına yürüyoruz. Ve bu süreçte bir yandan yeni çağa hazırlanırken bir yandan da ülkemizi daha ileriye taşıyacak yeniliklerin ve yeni çalışmaların izlerinde hep birlikte sürüyoruz. Bu süreçte ceza infaz ve denetimli serbestlik sürecinin de iyileştirilmesi, standartlarının yükseltilmesi en önemli hedeflerimizden biridir. Ceza infaz sürecinin konusu da öznesi de insandır ve kanaatimce en önemli bölümü infaz aşamasıdır ceza adalet sürecinin. Çünkü infaz sahası bütün bir ceza sistemimizin hukuk hasılasını ortaya çıkaran bir süreçtir. İnsan onurunu gözeten, suçu ne olursa olsun hükümlüye insanca muameleden asla taviz vermeyen bir anlayışı sürdürmeniz sizlerden temel beklentimizdir değerli arkadaşlar.
Suçu ne olursa olsun cezaevinde herkesin en iyi bir şekilde muameleye, insan onuruna ve insanca muameleye sahip olduğunu asla hatırdan çıkarmamamız lazım. Mahkumların yeniden toplumun bir parçası olacağını ve bu şekilde topluma entegre olması sürecini başarıyla yürütmek hepimizin ortak sorumluluğudur. Değerli arkadaşlar, ceza infaz kurumlarımız bildiğiniz gibi gerek ulusal gerek uluslararası her türlü kurumların denetimine haberli habersiz açıktır. Biz bu süreçte sizlerin çalışmalarına da güvenerek bir özgüven sahibi içerisindeyiz. Kim olursa olsun ceza infaz kurumlarına ister ulusal ister uluslararası hangi kurum olursa olsun ceza infaz kurumlarında sizlerin ortaya koymuş olduğu bu perspektifle her türlü denetime açık olduğunuzu biliyoruz ve bu konuda da sizler bu çalışmaları yine bu dikkat içerisinde sürdüreceğinize inanıyoruz. Tüm bu süreçler hükümlü ve tutukluların hakları, cezaevlerinin şeffaflığı üzerinde önemli durduğumuz konulardır. Çünkü bizim bütün çalışmalarımıza ışık tutan, rehber olan temel ilke insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıdır. Devletin yaşaması insanı yaşatmakla ancak mümkündür. İnsanı onuruyla yaşatmak, insanı haysiyetiyle yaşatmak bütün devletin, hukuk devletinin temel görevidir. Bunu da yapacak olan, devlet eliyle yürütecek olan siz kamu görevlilerimizsiniz. Sizler de bunun en güzel şekilde gerçekleşmesi için sahadaki temsilcileri ve uygulayıcılarısınız. <clears throat> Değerli arkadaşlar, devletin temeli adalet, adaletin temeli de insandır, insan onurudur, insan haysiyetidir. Bu sebeple temel vazifemiz insana dokunmak ve insanı kazanmak olarak özetlenebilir. Bütün reformların temelinde insanı merkeze alıyoruz. Ve sizler de <clears throat> bu anlayışın tam merkezinde bulunan arkadaşlarımızsınız. İnfaz kurumlarının idaresini size emanet ettiğimiz gibi mahkemeler de size bir insanı emanet etmektedir. O insanın sağlığı, canı, Ve o insanın emniyeti, onuru size emanettir değerli arkadaşlar. Bu hassasiyet temelinde son 19 yılda çok önemli bir zihniyet değişimi içerisine girdik. Ve tüm hukuk devletinin kurallarıyla, kurumlarıyla işlemesi için önemli gelişmeler kat ettik. Şüphesiz bunların en başında sağlık hakkı gelmektedir. Hasta, tutuklu ve hükümlerin sağlık koşullarını iyileştirecek önlemlerin alınması devletin görevi, tutuklu ve hükümlerin de hakkıdır. İnsan sağlığı bakımından cezaevinde bulunan ile bulunmayan arasında hiçbir fark gözetilmemesinin teminatı sizlersiniz. Kanun adamı olarak sizler, kanunda öngörülen şekilde hastane sevk işlemlerini gecikmeksizin yapmakta görevlisiniz. Bu konuda gösterdiğiniz hassasiyet için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yine beslenme, içme suyu, kişisel hijyen ve yeterli kişisel alan gibi konularda istisnasız tüm hükümlü ve tutuklular için özen göstermeye titizlikle devam edeceğinize inancımız tamdır. <clears throat> İnsanı yaşat ki devlet yaşasın derken içeride dışarıda suçlu suçsuz ayrımı yapmaksızın herkesi kastediyoruz değerli arkadaşlar. İnsanın onuruyla yaşadığını asla unutmayın. Kurumlarınızda barınanların dış dünyayla iletişimin en güçlü şekilde yapılmasının onların rehabilitasyon açısından çok önemli olduğunu asla hatırdan çıkarmayalım. Yine bu bağlamda cezaevlerinde kütüphanelerin varlığı da onların yine topluma kazandırılmasında çok ciddi bir fayda sağlamaktadır. Hükümlü bu çerçevede dış dünyayla ne kadar yeterli bağ kurabilirse o derecede topluma entegre olma konusunda başarıya ulaşacaktır. Hükümlü önce size güvenmeli ki çıktığında devletine güvensin, topluma intibak etsin. Ayrıca eğitim evlerinde bulunan çocuklara da özel hassasiyet göstermeye devam etmenizi yine sizlerden bekliyoruz. Ve esas itibariyle bu çocuklar da ya ben bir yanlış yaptım ama devletim elimden tuttu ve ben bir daha artık bu yanlışa düşmeyeceğim. Bana devletim güvendi, elimden tuttu diye bakabilmesi lazım. İşte o devlet dediği sizlersiniz. Sizler elinden tuttukça devlete, topluma, millete ve kendisine olan güveni artacaktır. Bu konuda özel bir ihtimamı daha da artıracağınıza inanıyoruz. <coughs> Değerli arkadaşlar, Söz konusu hak olunca sadece insanların değil, tüm canlıların üzerimizde hakkı olduğunu unutmamamız gerekir. Bu çerçevede kurumumuzun bahçesinde bir hayvan barınağıyla, yine bir ağaçlandırma faaliyeti yaparak ya da sıfır bir atık projesiyle yine çevreye olan bu duyarlılığımızı da en güzel bir şekilde yerine getirebiliriz. Ve bu çerçevede tüm ceza infaz kurumlarında çok güzel uygulamalar var. İşte bu toplantılarda bu iyi uygulamaların her yere yayılması, başarılı projelerin paylaşılması açısından önemli bir platformdur. Bu tür iyi uygulamaları tüm Türkiye genelinde ve sayısını da içeriğini de genişletelim, geliştirelim. Bu konuda da iyi uygulamaları artıralım. Değerli arkadaşlar, adalet ormanları konusunda da çok önemli çalışmalar var. Bundan dolayı da sizleri ayrıca tebrik ediyorum. Şu ana kadar 24.516 hükümlü bu çalışmalara katıldı ve 796.000 ağaç dikildi. Yine denetimli serbestlik yükümlülüğü bakımından da 1.815.536 fidan dikildi. 3.181.727 ağaca bakım yapıldı. Bunun için <clears throat> hepinize bu çabalarınızdan dolayı hasreten teşekkür ediyorum. Yine CEKUT birimimizi kurduk bildiğiniz gibi. Manavgat, Antalya ve Muğla'da da arkadaşlarımız başladılar. Ben yine arkadaşlarımıza hasreten teşekkür ediyorum. Bu çalışmalarımızı daha da geliştireceğiz. Çok özverili bir faaliyet için arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Değerli arkadaşlar, ceza infaz kurumlarımızda eğitim faaliyetleri de önemli bir başlık. Bu konuda çok önem verdiğimiz bir çalışma. 45.178 hükümlü ve tutuklu eğitim programlarına devam etmektedir. Bunun büyük bölümünü açık lise öğrencileri oluşturmaktadır. Son 3 yılda 11 bine yakın hükümlü okuma yazmayı ceza infaz kurumlarında öğrendi. Bunun için sizlere gerçekten teşekkür ediyorum. Ve yine meslek edindirme, topluma kazandırma yolunda da çok önemli çalışmaları sürdürüyoruz. Esas itibariyle asıl olan da cezasını çektikten sonra topluma başarılı bir birey olarak bu kişilerin kazandırılmasıdır. Temel amacımız budur ve bunlara yönelik tüm bu çalışmalarda bizim için değerlidir. <coughs> Değerli arkadaşlar, Daha kaliteli ve vatandaş memnuniyeti odaklı adalet hizmetlerini kalitesini artırmaya yönelik çok önemli çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu konuda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından da kamuoyuna açıklanan iki temel belgemiz var. Birisi güven veren ve erişilebilir adalet amacını gerçekleştirmek üzere bir yargı reformu strateji belgemiz ve bir diğeri de insan hakları eylem planımız. Bu iki belge bizim daha güçlü bir birey, daha özgür birey, güçlü toplum ve daha demokratik bir Türkiye'ye ulaşmamız için temel hedeflerimizden biridir. Ve tüm bu çalışmalarda da infazın yine hükümlünün topluma kazandırmasına yönelik ve ihtiyaçları karşılamaya matuf olarak hedeflerimizi ortaya koyduk. Bu çerçevede hükümlerin iyi hal değerlendirilmesi daha somut ve zengin içeriğe kavuştu. Keza akıllı teknolojilerin bu süreçte uygulanması, değerlendirilmesi ve dijital dönüşüme bu anlamda start verildi. Keza ziyaret yönetmeliğinde de değişikliklerle burada süre ve usul daha insani ve toplumsal ölçütlerle ele alındı. <clears throat> Hükümlerin kendi dini bayramlarında açık görüş ve yine görüntülü görüşme gibi ilave haklar getirildi. Çocuğun üstün yarar ilkesi doğrultusunda çocukların ziyaretçi görüşlerinin tamamı açık usulde yapılması. Yine aile görüşmesi yapma imkanı, çocukların okul dışında da ziyaret yapabilme imkanı gibi bir takım düzenlemeler yapıldı. Ziyaret süreleri 1 saatten 1,5 saate çıkartıldı hükümlerin görüş süreleri. Ayrıca çocuk hükümlerin ziyaret süreleri en az 1, en fazla 3 saat olarak belirlendi. Ve <clears throat> yine mazeret izinlerin kapsamını genişlettik. Mazeret izin hakkı 1'den 2'ye çıkartıldı. Önümüzdeki dönemde de ceza infaz kurumlarında kampüs kütüphanelerini kurmayı ve buradan arkadaşlarımızın yine en etkin bir şekilde istifadesi için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Değerli arkadaşlar, yine önümüzdeki dönemde mevzuatımızı geliştirme ve ihtiyaçları karşılama yönelik değişiklikleri hep birlikte yapacağız. Yakın zamanda yine yürürlüğe koyduğumuz çalışmayla özellikle orman alanlarında başta olmak üzere ceza infaz kurumlarını oluşturacağız. İlgili kurumlarla Tarım ve Orman Bakanlığımız başta olmak üzere ve orada hem orman alanlarımızı artıracağız, ağaçlandırmayı daha yoğun bir şekilde yapacağız, hem de Orman yangınlarına karşı eğitimli hükümlülerle birlikte bu mücadeleyi o orman alanlarında yapacağız. Bu anlamda da topluma önemli bir katkıyı yapmış olacağız. Değerli arkadaşlar, <clears throat> cezaevi personelimiz infaz hizmetlerinin hukuka ve ceza adaletine uygun işlemesinin garantisidir ve teminatıdır. Bunun için çok önemli bir sorumluluk gerektirdiğinin hepimiz farkındayız. <clears throat> Gerçekten 15 Temmuz'dan sonra özellikle büyük bir özveriyle, gayretle çalıştınız. Hepinize, tüm idarecilerimize, tüm infaz koruma memurlarımıza, tüm personelimize canı gönülden, yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. Büyük bir fedakarlıkla çalıştınız ve bu çalışan tüm arkadaşlarımı en kalbi şükranlarımla selamlıyorum. Ben de hasreten bugün kabine toplantımız var ve ne olursa olsun tüm imkanları zorlayarak sizlerle bir arada olmak için gayret ettik ve hamdolsun bugün sizlerle bir aradayız. Sizlerin şahsında tüm memurlarımıza, personelimize, çalışma arkadaşlarımıza en kalbi şükranlarımı, selamlarımı, muhabbetlerimi iletiyorum. Değerli arkadaşlar, personel sayımızı özellikle artırmaya devam ediyoruz. Ve önümüzdeki yılda bu anlamda personel sayımızı artırmaya devam edeceğiz. <coughs> Görevde yükselme sınavını açtık biliyorsunuz. Ve önümüzdeki yılda yeniden görevde yükselme sınavını açmayı planlıyoruz. Yine toplu sözleşmede destek verdiğimiz şekilde adalet hizmetleri tazminatı ortaya çıkmış bir düzenleme. 2022 Ocak ayından itibaren personelimizin maaşlarına bu tazminat yansıyacaktır. Yine iş yurtları kar payından tüm personelimizin yararlanmasına yönelik <coughs> mevzuat değişikliğinin meyvelerini de önümüzdeki dönemde arkadaşlarımız alacaktır. Sözleşmeli personelimizin kadroya geçmesi bizim en temel çalışmalarımızın başında gelmektedir. Aynı kurumda sözleşmeli kadrolu ayrımı çalışma barışına da gerçekten önemli bir şekilde ket vurmaktadır. Bu ayrımı da ortadan kaldırarak bütün personelimizin bu anlamda sözleşmeli personelimizin kadroya geçmesi hususunda da inşallah önümüzdeki dönemde Neticeye ulaşacağımıza inanıyoruz. Bunun da inşallah yakından takipçisi olacağız. Keza kurum katiplerimizin bilgisayar işletmenliği kadrolarına geçişini sağlamaya <clears throat> devam edeceğiz. Yine fazla çalışma ücretinden güvenlik ve gözetim servisi personelinin faydalanmasına yönelik çalışmalar devam ediyor. İnfaz koruma memurlarımızın üst derece kadrolara atanması ve maaş iyileştirmeleri gibi çalışmalarda, özlük haklarını iyileştirme çalışmaları sürekli bakanlığımızın temel başlığı arasındadır. Bu konuda da özellikle infaz kurumlarında ziyaret ettiğim bütün arkadaşlarımdan hem sahada sorunlarını hem bu anlamda beklentilerini de bizzat dinliyoruz. Bu toplantılar da bunlar için birer vesile. <clears throat> Şu ana kadar ruhsat, silah meselesi, yıpranma payı gibi sizlerle paylaştığımız, gerçekten gece gündüz uğraşarak edindiğimiz kazanımları tekrar etmek istemiyorum. Bunları biliyorsunuz ama daha fazlasını da tüm personelimiz hak etmektedir. Bunları yapmak için de tüm kurumlarımızda, ilgili bakanlıklarımızda yakinen çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Değerli arkadaşlar, özellikle Covid sürecinde de izolasyonla birlikte arkadaşlarımız çok büyük bir fedakarlık gösterdiler. Elbette tüm bu izolasyon süreçleri bizim bakanlığımızın, genel müdürlüğümüzün çok arzu ettiği bir durum değil. Ancak sağlık her şeyin başı olduğu için Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'nun vermiş olduğu ilkeler, almış olduğu kararlar doğrultusunda bu işlemler yapılmaktadır. Esas itibariyle bizim için de izolasyonun bir an önce bitmesi ana temennimizdir. Hatta bu konuda da pilot uygulamaları başlattık ve Sağlık Bakanlığı'na bu verileri de veriyoruz. Umarız bu sıkıntıdan, salgından ülke olarak, insanlık olarak bir an önce kurtuluruz. Büyük bir fedakarlık yapan personelimiz var. Ama Sağlık Bakanlığı belirlemiş olduğu, almış olduğu bu kararları başta çalışanlarımız, hükümlü ve tutuklular ve onların yakınları için almaktadır. Dolayısıyla bu bilimsel kararlara da uyduk. Ama ümit ediyoruz ki aşılamanın da vermiş olduğu artık imkanla birlikte bu izolasyon da bir an önce sona erer. Bunun için de Sağlık Bakanlığımızda görüşmelerimizi yoğun bir şekilde yapıyoruz. Ben ceza infaz kurumumuzdaki çalışan tüm arkadaşlarımızın ayağına giydiği bottan üzerindeki üniformasına kadar, mesleğin saygınlığına kadar neye ihtiyaçları varsa sürekli onların yanında olmaya devam edeceğiz. Ve infaz koruma memurluğu mesleği Türkiye'de eskiden gardiyan diye söylenirken bugün çok önemli bir mesleğe kavuşmuştur. Vermiş olduğumuz hem düzenlemelerle, yapmış olduğumuz düzenlemelerle Hem bu anlamda verdiğimiz desteklerle kamuoyunda çok önemli bir meslek haline gelmiştir. Ve bu konuda arkadaşlarımızın her türlü talebini yine karşılamak ve onlarla bir arada hemhal olmaya devam edeceğiz. Kurumlarımızda imkan oldukça, fırsat buldukça ziyaret etmeyi de hasreten gayret ediyorum. Ve arkadaşlarımızın o gözlerindeki ışık, özverili çalışmalarıyla biz burada hukukun temsilcisiyiz ve burada bizlere emanet edilen kişilerin canını, malını, sağlığını en güzel şekilde gözeteceğiz ve onları tekrar topluma kazandıracak şekilde süreci başarıyla tamamlayacağız diye o gözlerindeki ışığı görüyorum ve hepsiyle gurur duyuyorum. Bizler de hepimiz bir aileyiz. Bu aile olarak birliğimizi, beraberliğimizi daha da güçlendireceğiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle gece gündüz büyük bir disiplinle, özveriyle çalışma yapan kurum müdürlerimize, çalışma arkadaşlarımıza ve ailelerinize en kalbi şükranlarımı, selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz.